Zihnin çoğu zaman susmaz. Geçmişi hatırlatır, gelecek senaryoları kurar, yapılacaklar listesiyle seni yorabilir. Bu gürültü arttığında odaklanmak zorlaşır. Ne yaparsan yap, zihnin bir yanı hep başka bir yerde kalır ve verimin düşer. Bu yüzden amaç zihni tamamen susturmak değil, onu toparlamaktır. Çünkü dikkat de bir kas gibidir. Kullandıkça güçlenir, ihmal ettikçe dağılır. Peki bu zihinsel dağınıklığı nasıl toparlayabilirsin? İlk adım kısa duraklamalar vermektir. Gün içinde birkaç kez sadece nefese odaklanmak sana şu an burada olduğunu hatırlatır. İkinci adım tek iş yapma alışkanlığıdır. Aynı anda birçok şeye yetişmeye çalıştığında zihin parçalanır. Oysa bir işi bitirip sonra diğerine geçmek odak gücünü geri kazandırır. Üçüncü adım ise dikkat süreni küçük adımlarla arttırmaktır. Sadece on dakika boyunca tek bir şeye odaklanmak bile zihnini eğitmeye yeter. Zihinsel gürültü tamamen kaybolmaz ama sesini alçaltırsın. Düşüncelerin seni sürüklemesine izin vermek yerine onları fark ederek yoluna devam edersin. Odaklanmak zorlaştığında yavaşlamak, nefesine dönmek ve zihninin toparlanması için küçücük bir alan açmak yeterli olacaktır.